Alo, sağlık işleri buyurun. Belediyemiz bünyesinde bulunan 10 adet cenaze nakil aracı ve 12 cenaze nakil şoförü ile 2018 yılından bu yana karayolu ve hava yolu ile toplam 10.200 adet cenaze nakli sağladık. Bunların 6.900 tanesi şehir içi, 3.200 tanesi ise şehir dışı nakildir. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ile Türk Hava Yolları arasında yapılan havayolu ile cenaze nakil hizmeti sözleşmesi kapsamında hayata geçirilen hizmet kentin önemli bir ihtiyacını gideriyor. Toplam 395 adet cenazemizi hava yolu ile il dışına ücretsiz olarak naklettik. Hizmetten yararlanmak isteyen vatandaşlarımızın 444 10 numaralı çağrı merkezimizi aramaları yeterlidir. Geçtiğimiz aylarda meydana gelen büyük afette ilk günden itibaren 2 adet cenaze aracı ve 4 adet cenaze nakil şoförümüzle ilk anda müdahalede bulunduk. Daha sonra bunun sayısını 6 ve 8'e kadar çıkardık. Belediyeler insanların doğumdan ölümüne kadar her zaman yanında olmalıdır. Hizmetler de bu şekilde devam eder belediyelerde. Bizim belediyemizde de doğumundan insanların vefatına kadar son görevine kadar biz belediye olarak yapmaktayız. Son görev kısmında biz cenaze hizmetlerini ücretsiz sağlamaktayız. Doğumdan ölüme kadar vatandaşlarımızın yanındayız.